Merhaba, MUMİ'nin Mutfağı'nda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere kıymalı pide yapımını göstereceğim. Ee, bunun için öncelikle unumu kabıma alıyorum. Benim unumun ölçüsü yok. Hep beraber burada ayarlayacağız. Ben üç kişilik pide, yani üç tane pide yapmaya çalışacağım. Şöyle şimdilik şu kadar bir un. Şöyle bir çay kaşığının ucu kadar şeker. Bir tatlı kaşığı tuz. Bir paket kuru maya, bir fincan zeytinyağı veya sıvı yağ fark etmez. Ilık suyla yoğurmaya başlıyorum. Evet, unumu da tekrar ilave ediyorum. Şu kasedeydi unum gördüğünüz gibi. Oradan e, elime yapışmayacak kadar yoğuracağım. Yani un da ilave edebilirim tekrar. Şimdi bu bir kase unun bana yeterli geldi. Üç kişilik. Üçe böleceğim çünkü bu hamurumu. Şu bardaktaki suyun da şu kadarı kaldı dibinde. Tam iyi oldu. Bunu şimdi ağzını kapatıp mayalanmaya bırakacağım. Evet, hamurumun da kıvamını göstermek istiyorum. Ele yapışmıyor. Çok sert bir hamur değil. Çok da yumuşak değil. Şimdi hamurumuz mayalanırken ben e, rondodan hepsini geçirmek istiyorum. Çok ince olması adına. Biber. Bakalım şimdi. İki tane yeterli olur sanıyorum. Çünkü üç kişilik pide yapıyorum. Yani üç tane pide yapacağım. Bol soğan olacak. Soğanlarım küçük. O yüzden bol kullanacağım. Bir diş sarımsak, hatta şurada bir, iki diş sarımsak da. Hepsini bir rondodan geçireyim. Şimdi rom, e, rondodan, pardon özür diliyorum. Rondodan geçirdim soğanlarımı e, ve sarımsağımı, biberlerimi. E, iki yüz gram kadar kıyma koydum. Çünkü üç tane, tekrar ediyorum, üç pide yapacağım. Tuz atıyorum. Şöyle kaşığın bir dolu değil yani. Karabiber, acısız pul biber, biraz da acı biber atacağım. Daha sonra yarım kaşık biber salçası, bir kaşık da domates salçası koyuyorum. Bir kaşık domates rendesi koyuyorum. Şu an biraz da zeytinyağı ekliyorum içine.
Önce bir yoğuracağım. Sonra biraz cıvık olsun istiyorum. Su, gerekirse su koyacağım. Evet, iç harcım hazır. Şöyle e, avucuma bir miktar tereyağı aldım. Lezzet vermek adına. Daha sonra üstüne de fırından çıktıktan sonra pidelerin üzerine de süreceğim tereyağından. Evet, hamurum e, kabardı. Daha da pide yaptıktan sonra da kabartacağım. Şimdi bunları eşit parçalara bölmek istiyorum. Bıçak alayım. Herhalde dört tane çıkacak. Çünkü ince olacak pidecilerdeki gibi. Uzun açmaya çalışacağım. Yuvarlak değil. Zaten bu daha da kabaracak şimdi tepside. Tepsiye aldım hemen çünkü daha sonra içini koyduktan sonra zor olur diye düşündüm. Şu şekilde yaydırıyoruz içine. Kenarlarını kıvıracağız. Her tarafına gelmesini istiyorum eşit şekilde. Şimdi kenarlarını şu şekilde kapatıyoruz. Şuraları sivri olacak pidecilerdeki gibi. İlk pidemiz şu an hazır. Biraz üzerine tereyağını tekrar koyuyorum. Eğer bulursanız bunun iç harcına iç yağı da kullanabilirsiniz. İç yağı benim olmadığı için e, ben tereyağı ekliyorum. Evet, üç tane burada yaptım. Diğer e, ikisini ben hamurlarımı daha da küçülttüm. İkisini yaparken onlar kabardı bile. beş tane pidemiz çıktı. Bayağı oldu.
Aralarına da tereyağını sürdüm. Dilerseniz bunların kenarına yumurta sarısı da sürersiniz, e, kızarması açısından. Ama ben onu da tercih etmiyorum. Bu şekilde vereceğim fırına. Evet, pidelerim tam kıvamında kızardı. Şimdi kenarlarına yağ sürüyorum. Aynı pidecilerdeki gibi çıtır çıtır sesi duymasını, duymanızı istiyorum. Ee, eğer yumuşak istiyorsanız üzerine bir e, temiz bir bez sararak poşete geçirin, yumuşayacaktır. Ben kıtır tercih ediyorum. Şimdi sıcak sıcak size göstermek için ilkini çekmek, kesmek istiyorum. Çok özür dilerim. Çıtırtıyı duyuyorsunuz. Şu şekilde. Evet, servis yanına da salatamızı yaptık. Ayranımızı çırptık. Şimdi yemeğe pidelerimiz hazır. Afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.